Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte odamı düzenleyeceğim. Yani ben bir tane makyaj şeyi aldım. Makyajlarımı, yani dolabımı düzenliyorum bugün. Kapıyı açacağım. Kapıyı açacağım arkadaşlar. Bilmiyorum nereden açıyorum. Neyse. Şimdi 3 tane maskaram var. Biri bu. Biri bu. Biri de gözükmeyen işte. Maskaraları ben buraya koymak istiyorum. Şimdi ben maskaraları, bu maskara gibi duruyor. O yüzden bu büyük şeyleri buraya koymak istiyorum. Yani çünkü yani bilmiyorum. Yer kaplıyor, bilmem ne yapıyor. Rujumu buraya koyacağım. Dudak kalemim. Yani far dudak kalemi. Şimdi bundan 3 tane vardı benim, hatırlayanlar için. Kuzenim aldı. Neyse, nasipmiş. Yani şöyle bir figürüm var. Onu da buraya koyacağım. Kalem tıraş lazım oluyor şeyleri açmak için ayrı. Tokalar en önemlisi, ben buraya koyuyorum. Bir dakika, siz görmüyorsunuz. Şöyle. Tokaları şuraya atıyorum. Bir tanesini bulamadım. Niye bilmiyorum. Toka başka yani. Şimdi şöyle benim bir takılarım var. Göstereyim. Bir tanesi şöyle takıyorum yani. İzliyorsan takıyorum yani. <laughs> Bana hediye almıştı Boncuk diye bir arkadaşım var. Şöyle bir tane bileklik. Şimdi bunu da aynı şekilde kuzenimle aldık Yağmur diye. Var. Kapıyı örteyim ben. Çok ses geliyor. Ha, bir tane de benim taşlarım var. Taşlarımı şöyle koymak isterim. Ve benim açmayayım bence. Böyle koyayım. Burada hem 5 taşım var hem de bir tane tokalarım var ama bunlar burası. O yüzden 5 taşlarımı alıp içinden 5 taşlarımı alıyorum. Ve 5 taş oynayasım geldi. Ondan sonra 5 taş oynayacağım. Şimdi tokaların bir yerleri olsun. Bence. Buraya koyuyorum. Görmüyorsunuz ama özür dilerim. 2-3 toka da ekleyeyim. 5 taşları buraya koyayım. Gelin 5 taş.
Saçlar burada dursun, gerek duymuyorum. Şimdi makyaj malzemem başka fark. Ha, asetonum, ojem var. Daha var. En üstte aseton bura. Ojem de aynı yanına olsun. Asetonu şöyle. Gösteremiyorum size, niye böyle ya? Neyse, şimdi görüyorsunuzdur belki. İşte böyle diziledim, gösteremiyorum. Çok ağırlaştı. Bunu abla ne yapacaksın? Sanırım ben şu en altı atacağım. Şimdi şöyle bir şeyim var. Üzerimde çok saklıyoruz. Bunu buraya koymuyorum. Şunu böyle atacağım. İnşallah annem atmaz. Çok dua ediyorum. Atmaması için. Şimdi bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi geldim. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Kamera arkasından çok alacağım şeyler var. Çok. Ayağımı görüyorsunuz sadece şu an. Allah. Şunu anneme kapat diyorum. Açıp duruyor. Daha yeni geldi, sinirimi bozdu. Yetmemiş gibi. Şöyle bir ayna lazım olur diye. Şöyle bir lastikler var. Aynı şekilde bunu da içine atıyorum. Başka şu tokaları da atacakmışım. Saç lastikleri var ama bunlar daha güzel burada ya. Ben vermek istemiyorum. İşte büyük tokalarım da. Burası lastik yerleri, anladım. Buraya bunları koydum. Bir tane parfüm koydum. Bir tane attım, bir tane oje. Sonra bir daha bakacağım. Yardım edin, yardım. Çok zor. Çok zor kalktım. Bu vardı. Sonra bu var. Daha ben burada daha çok eşyam var benim burada. O yüzden daha bundan bir tane daha var ondan. Bir tane daha. Numara kim sallamışım. Şöyle bir tokam. Aynı yere. Fırça. Buraya koyuyorum. Şu X kitlerden var. Kimin numarası peki? Neyse, servis numarası diye yazmış beraber. Şimdi stickerları şöyle koydum. Dum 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 dum. Ben bu dolabı baştan bir daha yaratacağım. Onun da videosu geliyor. Bir dakika.
Malzememizi kapattım, bağladım. Şimdi bunlar böyle bir dursun. Dolabımı sileceğim. Bez alıyorum, bez. Ve arkadaşlar bitti. Ve squishy'lerim poşetimi alıyorum. Ve kaldırıyorum. Hemen. Benim işim bitti artık. Şimdi bay bay diyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şöyle oldu. İsterim oldu, çok karanlık. Şöyle yaptım. Gözükmüyor. Ama yaptım. Şöyle bir dakika foto çekeceğim. Ona göre. Sabit dur. Tamam, çektim. Sizi de çektim. Ay sığmıyor, bir dakika. Kamera bir dur. Neyse bu kadar da arkadaşlar. Okey. Yarınki vlog gelir mi bilmiyorum. Gelmez herhalde ben. Çünkü sabah 6'da kalkıp gideceğiz. Hadi görüşürüz. Öptüm arkadaşlar sizi.